Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ondan önce bir şey demem lazım. Biliyorsunuz ki ben Roblox oynuyorum. Bir Roblox hesabım var. Ee, bu sabah baktım bir tane YouTuber'ın şey videosunun altına Roblox ismimi yazmıştım. Robux atmış bana on Robux. O on Robux'la da gittim bazı kıyafetler aldım arkadaşlar. Ee, yarın o videoda gelecek. O videoyu da çekeceğim. Bir de neden Mad City'ye güncelleme geldi, neden çekmiyorsun diyenler oluyordur. Herhalde bekliyordur muhtemelen. Arkadaşlar çünkü Mad City'ye bir tane şapka güncellemesi gelmişti. O video çok kısa olur diye bir tane daha güncellemenin gelmesini bekledim. Bugün geldi o güncelleme ama o güncellemenin nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum. Eğer bulursam o videoyu da çekeceğim yani. Şimdi oyunumuza geçelim ama arkadaşlar e, yorumlara yazmanız yazmanızı istiyorum. Dün benim doğum günümdü. Doğum gün iyi ki doğdun dileklerinizi yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar görevlerden bir bakalım ne varmış. Görevlerden e, Colt'la diyor. Sonra Barley diyor. Neyse arkadaşlar biz savaş topu oynayalım. Nani alalım. Nani nani işte bu. Bir tane daha Brawl Stars videosu çekmiştim arkadaşlar. Onunla kısa olmuştu. Bu video uzun olur muhtemelen. Çünkü bayağıdır video atmıyorum. Video çekmeyi özledim arkadaşlar. Bu aralar zaten hep telefondan video çekiyorum arkadaşlar. Allah öldük ya. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar her videomuzda dediğimiz gibi e, ben burada Brawl Stars oynarken siz de abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şu tarih'i bir gönderelim. Aha, orada adamlar search aldım. Alıyordum neredeyse. Şuradan hadi sekiz bit alamazsa bizi. Hop işte. Arkadaşlar bir şu çimenle pusayım. Ya nasıl aldı o ya? Neyse öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada bilgisayardan çektiğim videolar da yakında kanalda olacak. Bilgisayara güzel oyunlar indirmeye çalışıyorum. Yakında bilgisayardan da videolar çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. Lan ya of, Surge alamadım arkadaşlar ya. Neyse.
Hadi. Buradan geçemiyoruz mu? Normalde yıkılıyordu da. Şuradan gidelim. Ya of, öldük ya. Arkadaşlar adamlar çok iyi oynuyor. Şuradan vursak tamam, aldım. Ya of hadi ya. Arkadaşlar fazla konuşmuyorum çünkü konuşacak bir şey bulamıyorum. Neyse. Lan hadi atma. Tamam, aldık arkadaşlar. Hop, Pam geliyor. Hadi lan. Hadi ya of. Arkaladı Pam arkadaşlar. sekiz bitte yandan vurdu. Surge de kalenin oradan geldiği için atamadım golü. Yoksa atardım. Hayır, ölemem. Ölmeyeceğim. Hayır. Ya tam ultiye basıyordum arkadaşlar ya. Uzatmada olmuştu da neyse. Biraz da hesaplaşma oynayalım arkadaşlar Nani ile. Ama retro Nani'yi mi alsam yoksa normal Nani'yi mi alsam? Ee, retro Nani iyidir ya. Tamam, şuradan hesaplaşma açalım. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Yani güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Umarım beğenirsiniz. Zaten Brawl Stars da beğenilen bir oyun. Bayağı bir kişi oynuyor. Direkt Max'e ölmeyek ya. Uzun zamandır da ben oynamıyorum arkadaşlar zaten Brawl Stars'ı. Şimdi gidelim ortaya bir gidelim. Adam varsa öldürek. Aha, orada bir tane Pam var. Yoksa o savaş topundaki Pam mi? Hayır ya. Niye üstüne gittim ki ben ya? Neyse arkadaşlar başka bir karakter alalım. Hemen şu savaşçılardan. Ne alalım, ne alalım arkadaşlar? Ee, ben de bir dakika, tik tik alalım arkadaşlar. Umarım güzel oynarız. Ay. Arkadaşlar e, videonun başında dediğim gibi dün doğum günümdü. İyi ki doğdun dileklerinizi yorumlara bekliyorum. Şuraya bir tane atalım.
Ya nasıl aldı ya arkadaşlar? İkide bir ölüp duruyorum, ben boğa alacağım ya. Öldürüp duruyor arkadaşlar adamlar beni ya. Şuradan bir boğa alalım. Bo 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 bo. Heh, gelmiş. Hadi bakalım. Gir gir oyuna gir. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz şimdi. Pro Kerim başlıyor. Bu öleceğiz. Kesin öleceğiz. Tamam, uzaklaşalım oradan. Oo, burası kutu cenneti bir resmen arkadaşlar. <laughs> Nereye düştük biz? Kutu cennetine düştük. Ya uf, burada da Bibi geliyor ya. Şu Bibi'yi alırız ha. Çünkü o yakından vuruyor arkadaşlar. Belki alırız. Ama durun. Burası da adam kaynıyor. Kaçalım buradan üst tarafa. Hayır. Bir tane yük alabildim. Ya of, bu nasıl bir şey arkadaşlar? Sıkıştık ya. Ya of arkadaşlar, sıkıştırdılar ya. Tam da güzel oynayacaktık. Mesaj geldi bu arada. Tamam neyse, boş ver onu. YouTube'dan gelmiş. Öf arkadaşlar ya. Neyse. Bir elde neyde oynasak arkadaşlar? Ha, soygun oynayalım arkadaşlar. Ben soygun arkadaşlar e, Barley ile bir atıcıyla falan çok iyi oynuyorum. Barley alayım. Ben de bu arada büyücü Barley var, normal Barley, altın Barley var bende. Ben genellikle altın Barley ile oynuyorum. Aksesuarını ben ne ara çıkarmışım. Neyse. Ana! Karşıdakiler hep robot arkadaşlar. Şansa bakın. Hadi bakalım gizliden gizliden gidelim. Şuraya iki tane şey şey atalım. Hayır, hayır. Bir dakika, bu soygun. He, kasa buradaymış. Ben kasayı görmedim ya. Arkadaşlar aksesuarı kullandım. Şimdi adamlar gelecek kesin. Ultiyi bastım. Onanı kesinlikle öldü. Hadi. Aa, karşıda da altın varlı var arkadaşlar.
Ya tam aksesuar basacaktım, öldürdüler arkadaşlar ya. Şimdi gidelim hadi. Üf, bir türlü gidemedik arkadaşlar, kasaya bir vuramadık ha. Heh, hele şükür biraz vurdum ya. Şimdi gidip aksesuar basmaya çalışacağım arkadaşlar. Ultiyi bastı karşıdaki adam. Altın verli. Şuradan gidelim. Aksesuarı da bastım. Helal bana. Hadi vuruyorum. Ya ama bayağı indirdim canını ama biz yeniliyoruz arkadaşlar. Sol üstten bakarsanız anlarsınız. Yeniliyoruz ya. otuz beşe elli yedi. Şimdi gideceğim, vuracağım. Hop, şöyle bir ulti basarsak hepsi ölür. Ölmedi. Barley şuradadır. Yok, o da ölmüş. Hadi bakalım. Adamlara geçittirmiyoruz arkadaşlar. Aha. Hadi lan, çok az kaldı. Hadi şunun canını biraz düşürelim. Hadi. Tamamdır arkadaşlar, kazandık. Son anda kazandık, maçı çevirdik arkadaşlar. Son anda çevirdik maçı arkadaşlar ya. Çok güzeldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna gelelim. Ee, videonun başında dediğim gibi o Mad City'ye, Roblox'ta Mad City'ye gelen güncellemeyi göstereceğim. Bir de bir kıyafet yaptım, karakter yaptım. Onu da göstereceğim. Sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.